Arkadaşlar, Vampir SMG'nin birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yanımızda şu an Ruzi ile beraberiz. Vampir SMG'nin amacı şimdi şu. Vampirler var, kurt adamlar var, bir de avcılar var. Ben vampirim, Ruzi kurt adam ve birkaç kişi daha amca olacak. Avcılar vampirler ve kurt adamları öldürmeye çalışırken vampirler ve kurt adamlarsa hayatta kalmaya çalışacak ve onları yenmeye çalışacak. Başlangıçta hepiniz gördüğünüz gibi birkaç eşyamız var. Bunlar maden yapmayı sağlıyor. Bunun yapılışını size göstereceğim. Bu koyduğum yerlere bunu koyacağız. Bunlar alanı belli edecek. Bu manyetik ışıklar. Sonra sabah oldu. Sonra bunun çalışması için bir tür alet var. Şu an elimde gördüğünüz gibi manyetik taş ocağıymış. Onu koyuyoruz. Onu koyunca bir anda çalışmaya başlıyor. Enerji alıyor. Sonra bunun manyetin çalışması için bu eşyayı koyduğumuzda bu manyetik taş ocağından eşyalar buraya gelecek. Bunlar yere düşmesin diye huniyi koyup yanına sandıkları koyuyoruz ama huniyi şimdi yanlış koydum. Aa, kıramayacağım. Tamam, eşyaları yapmaya başlayalım o zaman. Ondan sonra kırar yaparız. Herkes oyunun başlamadan önce kendi evlerini inşa edebiliyordu. Ruzi daha inşa etmedi ama o edecek sonra. Ben inşa ettim. Dur, Ruzi de başlasın söyleyeyim. Tamam. Ben taşı eşya geçmeden önce odun eşyaları yapayım da kazmayla başlayalım. Tamam. Böyleymiş. Pekala. Bu bölümde amacım maden yapıp sonraki bölümde level atlamak. Hepimiz levelleri var. Ah, dur, şifreye giremedim. Levellere göre güçlerimiz var. Mesela şu an benim gece görüş özelliğim var. Levellere göre seçiyoruz özelliklerimizi. Ben farklı bir yerden gideceğim. Level şeylere göre. Zaten rüzgarı görüyorsunuz şu an. Kurt adam olduğunu. Dur, taş eşyalara geçelim de. Tamam. Şimdi şu huniyi kazıp onu doğru bir şekilde yerleştirirsek artık sistemimiz çalışacak. Ve tamam. Artık eşyalar gelip şu sandığa gidecek. Böyle otomatik bir şekilde maden kazıcımız olacak. Şu taşları alalım da lazım olur. O zamana kadar biz de eşyalarımızı güçlendirsek iyi olacak. Mesela balta yapalım. Yani dur, çubuğumuz yokmuş.
Tamam, balta da yaptık. Şu an sadece kan emmeyle gece görüş özelliğim. Ay, sabah olunca da güçsüzleşiyorum ama ya. Akşam yapsak fena olmazdı. Rüzgar orada ne yapıyor? Neyse, kömürlerimiz falan da geliyor. Güzel çalışıyor. O zamana kadar biz de şu aleti yapmamız gerekiyor. Bakın şimdi bir tane alet var. O alet sayesinde sınırsız kanımız olabilecek. Kan öğütücü sanırım adı. Ha, evet şu. Bununla istediğimiz kadar elmas istiyor, demir istiyor. Ha, yani maden ihtiyacımız var bayağı bir. Pekala. E, tamam biz de gidip bu arada başka bir yerden maden yapmaya başlayalım o zaman. Ha, kömür mü veriyor? Ha, teşekkürler. Pekala. Şuradan bir yerden madene girelim artık. Nereden girelim ya? Yer yok ki. Böyle açık bir yer olsa neyse. Kömürleri kazarak. Şunu alalım da kömürleri sonra. Bu bölümde bayağı bir demir ve altına ihtiyacımız olacak. Bu arada şöyle bir özelliğim var. Şimdi gösterdim. Bu özellik sayesinde istediğim blok koyabiliyorum. Ama şimdi aşağı doğru kırırsam kazmam kırılacak. O yüzden onu şu an yapmayacağım. O zamana kadar şu an maden arayacağım. Evet. Maden. Of, burada hiç maden yok ki. Alta kazsam aslında fena olur mu ya? Ya kanım da bitti. Ha, yavaşladım bir de. Ne güzel. Ya bu vampir olmanın kötü yanı sürekli kanın çok hızlı azalıyor. Yani hızlı azalmasa fena değil ama çok hızlı azalıyor. Yani yemek değil de kanlı bir de besleniyorsun ya. Yani bir sürü hayvanın olması gerekiyor burada. Ya da kan depolayacaksın. Bu yüzden bizim o kan aletine çok ihtiyacımız var. Neyse şuradan bir yerden girsem fena olmaz aslında ya. Gireyim mi şuradan bir yerden? Dur karşıya geçeyim bence ya. Şundan kan emebiliyor muyum bu arada? Yok, ememiyorum. Emilmiyor. Yani onlar da hayvansa kanları yok mu onların da ki? Neyse. Ah, Yunus sağ ol. Yunus sayesinde hızlandım. Şuraya çıkayım da.
Pekala. Bu bölümde madenleri bulduktan sonra sıradaki bölümde bayağı bir eşya yapmamız gerekecek. Çünkü ritüel yaparak level atlıyoruz ve ritüel için bayağı bir eşya lazım. Şuradan bir yerden aşağı insem aslında tam şuradan iyiyim ya. Tamam. Minecraft'ta aslında yapılması gereken bir şey yapıyorum. Alta kazıyorum. Bakalım ne olacak? Lava mı düşeceğiz? Hiçbir şey çıkmadı. Anlamıyorum ki yani bir demir çıksa da mutlu olurum. En azından demir kazmaya... Heh, valla demir geldi. Dur kaz. Ah, bir demir. Teşekkürler bir demir için. Bir demir çıksa dedim, bir demir çıktı. O zaman bayağı bir demir istiyorum. Hala lav da çıkmadı, eşya da çıkmadı. Böyle giderse hiçbir şey çıkmayacak. Aa, su çıktı. Dur, orada ben maden mi gördüm? Şunlar gümüş bu arada. Yani normal elmas zannettim ben bir ara ama. Dur, ben oraya nasıl gireceğim? Yavaş kazarım ben. Dur, şurada bir yerde kapı yapsam aslında fena olmaz. Yeter mi eşyam? Bence yeter ya. Bakayım. Ha, yetiyor aynen. Tamam. 3 tane kapı yaptım. 3 kapıyı bence gayet güzel yapılabilir. Şuraya gireyim. Şu maden gümüş bu arada. Gümüşün gücü acaba ne kadar? Bu kadar çok bulunması normal mi? Neyse, kazabildiğim kadar kazayım bence. Bir tane daha koyayım şuraya. Acaba bir çok çok mu fazla gerekiyor bir tane eşya yapmak için? Yoksa bu kadar fazla olması şans mı? Tamam. Başka demir var şuralarda. Demirleri alayım. Şuraya kazayım da oraya kapı koyayım.
Tamam. Hı. Bir de ben boğulmuyormuş, bunu fark ettim. Vampirler boğulmuyor mu? Öyle bir özelliği mi var? Gerçek hayatta acaba öyle mi? <laughs> Vampir olsam boğulmayacak mı? Yani benim bildiğim kadar solungaçları yok vampirlerin. Nasıl boğulmuyorlar? Şunu kapıyı alayım da oradaki demirleri de kazıyım. Tamam. Şu demiri de al. Demir lazım baya çünkü benim indirdiğim bir mod sayesinde şöyle ki güvenlik kameralarından tut da bir sürü eşya yapabiliyorsun. Yani demir bayağı lazım. Güvenlik anlam. Elmas. Vallahi elmas. Elmas buldum. Dur. Al al al. İlk elmasım. <laughs> Rüzgardan daha az elmas bulmadı sanırım. <laughs> 3 tane hem de. Yok daha var mıdır? Bu arada gerçekten ben koymadım bu elmaslar. 3 tane yan yana çıkması biraz garip geldi ama. Ha, demir lazım ama değil mi? Dur bir dakika, dur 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 dur. Şu çalışma masasına ocak yapayım. Kömürüm var zaten. Av rüzgar sağlıyor. Tamam, ocak yaptık. Minecraft çok saçma bir şey ama değil mi? Yani mesela suyun içinde ocak çalışıyor. Yani biraz garip geliyor. <laughs> Gerçi çok şey garip. Neyse. Bu arada erimesini bekleyelim biz de. Erimiş mi? İki tane erimiş. Bak ne kadar çok başarım geliyor, görüyor musunuz? O kadar çok eşya var ki yapılacak. Tamam, 3 tane yeter. Şimdi bir daha çalışması ben niye almadım ya? Tamam. Şuradan çalışmasından kazma yapayım, bana yeter şu anlık. Demir kazma değil mi? Evet, demir kazma. Ve elmaslar. Aynen öyle. 3 tane mi çıktı? Aa, 3 tane çıktı ya. Öf, neyse. Ben şimdi nasıl geri döneceğim? Şunları kazayım da en azından. Nasıl dönsem? Kendimi öldürerek dönmek mantıklı olur mu ya? Ama boğulamıyorum ki, nasıl öleceğim? O zaman şuraya gireyim de dur şunu da kazayım.
Şunlar belki güçlüdür. Şuraya bir girebilsem. Ha. Girdim. Tamam, ben şimdi burada kendimi nasıl öldüreceğim? Evet, bir de öyle bir şey var. Yukarı çıkayım. Her yer demir ama benim girdiğim yerler nedense hep demir çıkıyor. Ama hiçbir zaman ben genelde elmas bulamadım. Ama ilk kez bu şeyde ilk kez elmas buldum. Yani bu kadar hızlı hiç elmas bulmazdım ben. Yani bir 30 dakika falan alır bir tane elmas bulmam. Dur şunu atlayarak kendimi öldürebilir miyim? Ama çok canım var ya. Öf, neyse. Başka şu an bir yol yok. Var mıdır ya da? Ya neyse atlayacağım ya. Bu bir. Bu bayağı uzun sürecek ama. Oh. Ev. Aslında yakın mıdır ev ya? Belki şöyle atlasam. Ya çarpamadım ya. Öf. Başka bir yol denesem mi? Bence başka bir yol deneyeyim ya. Bu böyle olmaz. Ama deneyeyim deneyeyim. Mi? Karar veremiyorum. Neyse ben deneyeceğim. Başka bir yöntem deneyeceğim ya. Çünkü üstünde zırh efekti var. Bak şu an zırh giymiyorum ama ben vampir olduğum için bana fazladan zırh efekti veriyorlar. Neden ben de bilmiyorum. Yani vampirin gücünü arttırmak için. Yani ölmem çok zor böyle. Daha kolay bir yol varsa onunla öleceğim. Yoksa ben yani şimdi canım hem doluyor yani. Açken nasıl saydın? Ha, lav. Tamam. Öldüm. Küllerine kadar yandı. Nasıl yanacaktım başka? Neyse dur. Şuraya şu eşyaları koyayım da. Evet tamam. 3 elmasım var. Bir kazma yaparım ya. Yaşasın, elmas kazmam oldu. Şunlar şimdi şurada kalsın. Bakalım maden kazıcımız ne kadar kazmış. Bu arada bunların hiçbiri kırılmaz bu arada. Yani buraya gelmeleri imkansız şifreyi bilmeden. Gerçi bir tane passcode şifre kırıcı diye bir tane alet var ama o aleti yapsalar. Ama onun için de yani Wither şey lazım. Yani yapamaz. Ne? O aleti bozmuşlar. Kim bu? Ruzi aleti mi bozdu? Alet bozulmuş. Kırmış biri. Dur. Ama o mu bozdu ya? Ya ne güzel şimdi kazmış olacaktı her yeri ya.
Allah Allah. Bilmiyorum. Bilmiyor mu? O zaman eşyaları ver o zaman ya. Vardır mı eşyaları? Çünkü yani bu kazı aletinden başlangıcında ney mi? O yük. Hı. Onlar olmazsa çünkü yani biz başlangıçta maden kazıcı aleti yapacaktık. Ondan sonra başlayacaktık. Ama böyle olduğuna göre sayılmıyor yani. Anlamıyorum ki nasıl bozmayı başardı. Kırdım. Bu arada şu an olmaz. Niye? Donanım? Niye ya? Olsun bence. Neredesin? Geleyim alayım ondan. Donanım ediniyorum. Vay canına. Çok uzakta. Koordinatları verse gidemez miyim ya? Neyse. O zaman eve gelince ver. Ben de o zaman kadar ne yapayım? Maden mi kassam? Evet, ben en iyisi Ruzi bana eşyaları verene kadar, tamir edene kadar daha doğrusu ya da verene kadar ben de gidip maden kazmaya devam edeyim. Kazıdıktan sonra görüşürüz.
A few moments later.
Maden topladım. Şimdi Ruzi'nin bana eşyaları vermesini bekliyorum. Tamam, hadi ver şimdi. Bunlar ne? Bunlar değil ki. Eşya alanı istiyorum. Bu resmen parçalamış, eşyayı yok etmiş. Bunlar onun madenleri. Yapmak için kullanılan şey. Hadi. Hangisi başka? O ne ya? Onu nereden buldu? O düşündüğüm şey mi? Onu almanın tek bir yolu var. Yoksa vampir mi öldürdün? Ne ne ne? Nasıl? Bunu nasıl yapar? Aa, beni öldürecek. Ya neyse, boşver gelsin ya. Şu eşyalardan versin de ben şunu tamir etmek istiyorum. Yoksa 2 saat daha maden yapacağım. Sarımsak mı geliyor? Bak öleceğim ben ha. Aşağı düştüm. Aferin. Aşağı düşmeye sen devam et. Anca aşağı düş zaten. Bakayım nerede? Ha, orada kal.
Ver. Heh, şundan istiyordum ya. Çok mu zor? Şimdi ondan bir tane ver istiyorum. O kadar bak. Şundan ya. Anlamıyor musun? Şu ışıktan işte. Allah Allah. Işık ışık bak. E ver işte. Heh şöyle. Tamam. Şimdi o büyük olanı vereceksin. O sarımsağı gösterme bak. Ne? Ya da gelmesin ya. Üf, gelme. Verdi işte verdi. Ben şu makineyi bir daha yapayım da. Şimdi şuraya blok koyacağım. Sonra bunu koyacağım. Ve evet çalışıyor. Çalışıyorum peki. Dur. Çalışıyorsa sandığa eşya gelmiştir. Bir eşya geliyor bakayım. Evet çalışıyor tamam. Şimdi ben de bu arada bir demir set olayım ya. Oğlum, kaldım böyle hani. Onca demirim var, bir demir set olmadan olmaz. İlk önce bir ocak yapalım. Hatta bir tane değil, 3 tane olsun. Sonra içlerine kömürleri, çok fazla kömürüm yok gerçi ama neyse yettiği kadar artık. Dağıtalım da şunları. Geri kalan hepsini koy. Tamam, bir demir set olalım. Isınmasını bekleyelim. Dur bu arada madene ilgili olan her şeyimizi şuraya koyalım da karıştırmayalım. Barutlar. Altın bayağı lazım olacak bize aslında. Şu altınları şimdilik koysak altınlar bayağı bize lazım olacak çünkü. Koyalım mı ya da ya altınları? Koymayayım, yok gerek yok. Tamam, şunları da alalım. Çekelim bir zırhımızı yani.
Koyayım da şunları. Redstone'u koyayım. Tamam. Şimdi bence yetecektir ya. Yeter değil mi? Yetiyor mu? Aa, tam yetiyor sanırım. Evet, vallahi tam yetti. Şimdi bana şey lazım. Kan emici makine lazım. Kan öğütücü. Ha. Şunun için elmas lazım. Elmas. Bizim elmasımız yok. Dur bir dakika. Rüzgardan istesek mi? Elmasın var mı? O da çakmak taşı için sormuş. Çakmak taşı bizde var. Karşılığında veririz. Ha, iste yok mu? Neyse ben vereyim ya. Şimdi ona çakmak taşımızı verelim de. Yarısını vereyim. Yok mu? Çakmak taşı lazım. Tamam işte onu vereceğim. Tamam iyi ver. Bir iyiliğimiz dokunsun çocuğa. Yok mu? Ya niye istemiyorsun? Allah Allah. Neyse bırakayım. Bilmiyorum. Ne? Sonra şu an değil. Öf, neyse ne. Biz de bu arada şeyleri ısıtmaya başlayalım artık ya. Şunları. Gümüşler de gümüşleri ısıtalım. Bakalım nasıl olacak bize. Demir set olduk ama gümüşler bence daha güçlüdür. Bakalım maden makinesi kazmış mı? Çalışıyor mu? Yine mi güneş oldu ya? Bakalım ne kadar. Bence yeterince var. Ne kadar kazmış peki? Kazmış yani az çok. Tamam. Biz ne yapalım? Maden mi yapsak? Yine. Çünkü bunlar yetmeyecek gibi duruyor. Yapayım mı ya? Çünkü bize başka şeyler lazım. Mesela sunak yazalım. Evet, stone lazım bana. Taş lazım. Tepe içine demir. Bayağı bir demir lazım. Yine maden <laughs> lazım yani. O zaman yine maden yapmaya gideceğiz. Bence ben yine madene gireyim. Zaten bu bölümde sadece maden yapacağız. Ama sonraki bölümlerde level atlayacağız falan filan da yapacağız.
Tamam. Aç şunu. Tamam. O zaman bir kez daha maden... Heh, dur koyamadım. Açamadım. Nasıl yanlış ya? Tamam. Ben o zaman maden yapıp geleyim. O zaman kadar görüşürüz.
One day later.
Yaptım. Şimdi şunlar ısınmış artık. Onlarla bir zırh da yapalım yani. Bir kılıcı deneyelim. Kılıç nasıl olacak? 6 mı? Ben daha fazla beklerdim. Bir dakika, yoksa mesela demir miğfer artı 2 koruma sağlıyor. Gümüş miğfer desek. Ha dur, şu büyüden dolayı, vampir özelliğinden dolayı gözükmüyor. Dur, gümüş yazınca miğfer yazsak çıkmıyor. O zaman modlardan bulmaya çalışacağım şuradan. Bir dakika. Şöyle aşağı indirerek yapalım. Geçtik mi? Heh, şurada. Ne diyor? Artı 2. Aynı mı? Aa, demirle aynı. O zaman biz boşuna mı demir harcadık? Bir dakika. Aa, biz boşuna demir harcadık o zaman. Ya biz öyle bir şey yaptık. Neyse. Sağlık olsun. O zaman fazladan yapalım. Güzel görünür belki. Ama biraz küçük sanki ya. Küçük gelmez değil mi bu şimdi? <laughs> Neyse. Bir deneyelim. Giyinelim. Küçük geldi. Neyse ben yukarı çıkayım. Geldim. Şimdi şu makine çalışıyor mu ona bakalım. Makine tam. Demir lazım olur. Tam yeterince çalışmış. Şundan lazım birim alayım. Ne kadar kazmış peki? Bu sona kadar gitmiş. O kadar az mı toplamış? Ruzi çaldı mı ya? Çalmamıştır umarım. Neyse. Bence yeterince oldu ya. Yeterince madeni topladık. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Teşekkürler.